Tekrardan merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları'nın TYT Beta denemesinin ilk bölümünü çözmüştük. Şimdi 21. sorudan devam ediyorum. Asgari ücretin yıllara göre değişimini gösteren bir grafik var burada. ABCD bulundukları yıllar arasında asgari ücret artış yüzdesini gösterdiğine göre. Şimdi şuna bakalım. İlk başta burada 1200'müş. 1200'den 1500'e çıkmış. Yani 1200'de 300 TL'lik bir artış varsa yüzde ne kadardır diye bakıyorum. Buradan A değerinin hemen pratik işlem yapalım. Bu bir doğru orantı. 12'ye bölmüşüm. O zaman A'nın burada 25 geldiğini söyleyebilirim. Geldim B'ye. Ne olmuş bu sefer? 1500'den 1800'e çıkmış. Yani 1500 için yine 300 TL bir artış var. Yüzde ne kadardır diye bakıyorum. Burada da yine 15'e bölmüşüz. O zaman 315'e bölersek B'nin de 20 olduğunu söyleyebilirim. C'ye bakalım. 1800'den 2250'ye çıkmış. 1800'de 450 TL artıyorsa şöyle yüzde ne kadar artar diyeceğim. 18'e bölelim hemen. Buradan da C'nin kaç geldiğini söyleyebiliriz hemen. 25. Peki son olarak D'nin de 2250'de ne kadarlık bir artış var 2475'e? 225 TL bir artış var. Yüzde ne kadardır diye bakacağım. Buna da D diyelim. Buradan buraya 10'a bölerek geçtiysem buradan da buraya 10'a bölerek geçeceğim. Yani D 100 bölü 10'dan 10 gelmiş oldu. Bana neyi soruyordu? A artı B artı C artı D toplamını. Burası 45, 55, 25 daha 80 gelmiş oldu. Geçtik 22. soruya. 400'lü ve her bir yüzü 30 kattan oluşan vitrin aşağıda gösterilmiş. Peki vitrinin A yüzünün 9, B yüzünün 14, C yüzünün 15, D yüzünün 19 katında cep telefonu bulunuyormuş. Ancak telefon bulunan katların herhangi 3 yüzünde telefon bulunup diğer yüzü boşmuş. Buna göre vitrinin kaç katı boştur diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. X katında telefon olsun, 30 eksi X katı boş olsun. Yani benim aradığım şey 30 eksi X. Şöyle başlamak istiyorum. Telefon bulunan katların herhangi 3 yüzünde telefon bulunuyormuş. Yani x tanesi de var demiştik. O zaman 3x'te telefon var. Peki benim burada toplam kaç yüzde telefon olacak? Şunların hepsini toplamam gerekiyor. 14, 15 daha 29, 38, 19 daha 57 kat geldi. Hemen 57'yi 3'e bölelim. X buradan kaç oldu o zaman? 19. Peki ben x'e ne demiştim? Dolu olan katlar demiştim. Bana boş olanları soruyordu. O zaman ne yapalım? 30 eksi 19'dan doğru cevabın 11 geldiğini söyleyebiliriz. 23. sorudayım. A kentinden B kentine giden bir aracın her saatin sonunda B kentine olan uzaklığı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi bu araç harekete başladıktan 4 saat sonra B kentine varıyor. Örneğin birinci saatin sonunda B kentine uzaklığı. Dikkat edin, bunlar aldığı yollar değil, B kentine olan uzaklıkları. O yüzden dikkat edelim.
Bu aracın tüm yol boyunca ortalama hızı saatte 70 km. Şimdi bizim şöyle bir formülümüz vardı. X eşittir V çarpı T diyebiliyoruz ama aslında buradaki V genel olarak V ortalama çarpı T. Bana ne demiş? Tüm yol boyunca saatte ortalama hızı 70 km. Yani burası 70. Peki bütün yolu ne kadar sürede alıyordu? 4 saat sonra alıyordu. Demek ki benim bütün yolum aslında 280 kilometreymiş. Peki şu sıfırı başlangıç noktası alalım. Bütün yolum 280 kilometre ise sıfır konumundayken sizin B kentine olan uzaklığınız aslında 280 kilometre. Bana neyi soruyor? Birinci saatteki ortalama hızı. Birinci saatte aldığı yol şurası ne kadar? 60 kilometre. Zaten siz 60 kilometreyi bir saate bölerseniz, çünkü birinci saatteki ortalama hızını soruyordu. Direkt olarak 60 cevabına ulaşabilirsiniz. Tekrar ediyorum, aldığı yoldan gitmedim burada. B kentine olan uzaklıklardan gitmeye çalıştım ve ortalama hız formülünü kullandım. Evet, 24. soruya geçelim. Kartezyen çarpım sorusu. Şimdi bu soruya başlamadan önce şöyle bir şey yazmak istiyorum. Şunu biliyoruz değil mi? A kartezyen B'nin eşit değildir B kartezyen A'ya. Bunda hemfikiriz. Çünkü kartezyen çarpım aslında bir sıralı ikiliyi gösteriyordu. Mesela şöyle 1'e 3 gibi bir şey düşünelim. Bir de 3'e 1 gibi bir şey düşünelim. Bu ikisi aynı şey değil. Peki ama burada dikkat etmem gereken şey ne? Şunu unutmayın lütfen. S A kartezyen B, yani A kartezyen B kümesinin eleman sayısı S B kartezyen A'ya eşittir. Neden bunu yazdım? Bu soruda bunu kullanacağım. Şimdi şuraya bakıyorum. Normalde kartezyen çarpımda bazı özellikler var. İşte siz bu işaretlerin yerlerini değiştirebiliyordunuz falan. Şimdi bu ifadeye baktığımda çok fazla işime yarayan bir şey görmüyorum. Toparlayabileceğim bir şey yok. O zaman ben bunu birazcık değiştirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Bana bunun eleman sayısını sorduğuna göre şu içeridekilerin yerlerini değiştirme hakkınız var. Yani şöyle yapalım. Burası aslında C kartezyen A, kesişim C kartezyen B olsun. Bunu da şöyle gösterelim. Bakın sadece eleman sayısı için yapıyorum bunu. Eleman sayısını sormasa böyle bir şey yapamam. Bunu da şöyle düşünelim hemen. C parantezine alıyormuş gibi düşünelim. Kartezyen çarpımında böyle bir özellik vardı. Burayı aslında şöyle gösterebiliyorduk değil mi? Bunu tabii ki parantez almak değil ama ona benzediği için öyle söyledim. Burası C kartezyen A kesişim B'ye eşittir. Dediğim gibi eleman sayısı açısından inceliyorum şu anda soruyu. Peki şimdi buna bakalım. A kartezyen B'nin, pardon, A kesişim B'yi bulmamız gerekiyor önce. A kesişim B nedir? M'ler ortak, E'ler ortak, T'ler ortak, i'ler ortak. Sanırım 4 tane var geometri ile matematik arasında. Şuranın 4 olduğunu söyleyebilirim. C kümesinin eleman sayısı kaç? 6. E'den 2 tane var. E'yi saymıyorum. Burası da 6 geldi. Bu ikisinin çarpımından direkt olarak cevabı 24 olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bunu eleman sayısını sormasa bu işlemi yapma hakkımız olmayacaktı. Onu da unutmayalım. Evet, 25. soruya geldim. Şimdi aritmetik ortalama tanımını vermiş. Bunu biliyoruz zaten. Herkes farklı notlar almış ve en düşük not 12'ymiş, en yüksek not 92'ymiş. Peki sınıftaki öğrencilerden en düşük notu olan öğrenci dışarıda bırakıldığında diğerlerinin not ortalaması 36 geliyor.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. En düşük olan dışarıda bırakılıyor ya. Geri kalanların toplamı x olsun. Daha doğrusu geri kalanlar demeyelim. En düşükle en yüksek dışındakilerin toplamı x olsun. En düşüğü dışarıda bıraktım. En yükseği ekledim. Bölü en düşük haricindeki kişi sayısı. Bunun ortalamaları kaçmış o zaman? 36 ise buraya 36'ya eşitlemem gerekiyor. Bu bir dursun. Bir de ne biliyorum? Yine diğerleriyle bu sefer en yüksek olanı dışarıda bırakıyorum. Yani en düşüğü topluyorum. Kişi sayısı değişiyor mu? Yine bütün sınıf mevcudundan bir kişi eksik oluyor. Ben de onu T ile gösterdim. Yine T'ye eşitleyeceğim. Bu neye eşitmiş? 26'ya. Hemen şuradan x'leri çekelim. Buradan x neye eşit? 36T. 92 ile karşıya atalım. Eksi 92'ye eşit x'ler. Aynı x aşağıda neye eşit? 26T. Bu sefer yine eksi 12 oldu. Hemen toparlayalım. 36T'den 26T çıktı. 10T. 92'den 12 çıktı. 80. O zaman T buradan 8 geldi. Ama T sınıf mevcudunun bir eksiğiydi. Çünkü her seferinde bir kişiyi dışarıda bırakıyorduk. O zaman sınıftaki öğrenci sayısı kaç oldu? 9 olmuş oldu. Geldik 26. soruya. Bir mantık sorusu. P ya da Q önermesi doğru olduğuna göre şimdi ya da bağlacının özelliği neydi? Şöyle gösterelim. 1 ya da 0 1'e denkti ya da şöyle diyebilirim. 1, 0 ya da 1 1'e denkti. Onun dışındakiler 0'a denk. O zaman ben bu durumu inceleyeceğim. Şimdi P1 Q 0 olacak ya da P0 Q1 olacak. Bunları bir inceleyelim. Şimdi P'nin 1 olması ne demek? P'nin 1 olması X artı Y çift sayıdır, doğru. X artı Y'ye çift diyeceğim. Q 0 ise X artı Z tek sayıdır, yanlış. Yani X artı Z bir çift sayı olacak. X, Y, Z tam sayı dediği için tabii ki buna böyle söyleyebilirim. X artı Y çift sayıysa X çift olabilir bu ikisi ya da tek tek olabilir. Başka bir durum yok. Peki X'e ben çift verirsem buranın çift olması için Z'ye de çift vereceğim. X'e tek verirsem çift olması için de Z'ye de tek vereceğim. Demek ki buradan gelebilecek durumlar. X, Y, Z'nin olasılıklarını söylüyorum. Çift, çift, çift olabilir ya da tek, tek ve tek olabilir. Başka bir ihtimal var mı? Yok galiba. Bir de şuraya bakalım. Bu sefer P'nin 0 olmasını istiyorum. Yani X artı Y bu sefer ne olsun? Tek olsun. Q'nun da 1 olmasını istiyorum. Yani X artı Z tektir. Bu da doğru olsun. X'e çift verirsem Y mecburen tek olacak. X'e tek verirsem Y mecburen çift olacak. Şimdi X'e çift verdim. Buranın tek olmasını istiyorsam Z'ye tek vereceğim. X'e tek verirsem burada çift vermem gerekecek. Şimdi X, Y, Z'nin özelliklerine bakalım. X çift, Y tek, Z tek olabilir ya da X tek, Y ve Z çift olabilir. Tek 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 bulduk. Çift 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 bulduk. Tek çift çift şurada bulduk. Çift tek tek burada bulduk. Ama E şıkkı kesinlikle yanlış. Böyle bir ihtimalimiz olmadı gördüğünüz gibi. 27. soruya geldim. Bir otelde bulunan yabancı turist sayılarının ülkelere ve kıtalara göre dağılımı yukarıdaki tabloda verilmiş. Peki bu turistler arasından 3 kişilik bir gezi ekibi oluşturulacak ancak herkes farklı kıtalardan ve farklı ülkelerden olacak. Buna göre bu 3 kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi bunu önce şuna göre inceleyeceğim. Şuradan başlayalım.
Avrupa'nın olup olmamasına göre bir bakalım. Avrupa'nın olmadığı durumu yazıyorum. Avrupa'nın olmadığı durum. Buraya yazıyorum. Mecburen ne yapacağım? Amerika kıtası, yani Amerika'dan 5 kişiden birini seçeceğim. Çünkü her ülkeden de bir kişiyi seçiyordum. Tunus'tan bir kişiyi seçeceğim ve Hindistan'dan yine bir kişiyi seçeceğim. Buradan kaç kişi geldi? 5'in birlisi 5, 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2. Burası 30 geldi. Şimdi bir de diğer durumları inceleyelim. Avrupa'nın olduğu durum. Avrupa'nın olduğu duruma bu birazcık uzun sürecek bu soru. Tek tek yazmamız gerekecek çünkü. Şimdi Avrupa'da Almanya'yı almış olayım. Seçeneklerimi yazıyorum. Almanya olur. İtalya'yı alamıyorum artık Almanya'yı aldığım durumda. ABD'yi alırım. Bir de Tunus'u alırım. Buna bir bakalım. Almanya'da 6 kişi. 6'nın birlisi yazmama gerek yok. Hepsinden birer kişi seçeceğim zaten. Başka seçeneğim yok. Yani 6 seçeneğim var. ABD'den 5 kişi alabiliyorum. Yani 5 kişiden birini alabiliyorum. Tunus'ta da 3 kişiden birini alabiliyorum. Yine de şunları şöyle yazalım karışmasın. Kaç kişi geldi buradan? 90. Aynı şekilde Almanya'yı aldım. ABD'yi aldım. Bu sefer Hindistan'ı alalım. 6'nın birlisi, ABD için 5'in birlisi. Bu sefer Hindistan için 2'nin birlisi dedim. Buradan da kaç geldi? 60. Devam ediyorum. Şöyle renk değiştirelim. Almanya'yı aldım. Bu sefer Amerika'yı almayayım. Tunus ve Hindistan olsun. Yani 6'nın biri, Tunus'ta 3'ün biri, Hindistan'da 2'nin biri. 30 kişi de buradan geldi. Devam edelim. Almanyalı olan durumumuz bu kadar sanırım. İtalya için bakacağım şimdi. Bu sefer İtalya, ABD, Tunus olsun. İtalya'da kaç kişi vardı? 4. 4'ün birini İtalya'dan aldım. 5 kişiden birini Amerika'dan aldım ve 3 kişiden birini yine Tunus'tan aldım. Kaç kişi geldi? 60 kişi. Başka İtalya, Amerika ve Hindistan'a bakalım bu sefer. İtalya, Amerika ve Hindistan. Burada da İtalya'da yine kaç kişi? 4'ün biri, Amerika'da 5'in biri, Hindistan'da 2'nin biri. Buradan da 40 kişi geldi. Ve son olarak İtalya, Tunus ve Hindistan. Bir de bunu yazalım. İtalya'da yine 4'ün biri. Tunus demiştik. Tunus'ta kaç kişi vardı? 3, 3'ün biri ve Hindistan'da da 2'nin biri. Buradan da 24 kişi geldi. Şurayı da yanlış yazmışız. Şurası 36 olacak bu arada. Onu bir düzeltelim. Tüm durumlarımızı yazdık. Şuradaki 30 neydi? Avrupa'nın olmadı. Geri kalanlar da Avrupa'nın oldukları. Bunların hepsini bir toplayalım. Bunların hepsini toplarsak 340 geldiğini görebiliriz. Birazcık uğraştıran bir soru olmuş bu bize. Evet, geçtik 28'e. Otele tatile giden Kemal ve Selim'in odalarında para ve değerli eşya kasalarına 8 rakamlı şifreler oluşturulmuştur. Peki, şimdi Kemal'inkilerle Selim'inkilerin kesişimi burasıymış ve şifrelerdeki rakamlar birbirinden farklıymış. Şimdi şuna bakacağım. Şimdi şu 1 ile 2'yi gördüm zaten burada. Onları eledim. Ondan sonra yazanlara bir bakalım. 4'ler burada. Şimdi 4'ün biri buradaysa, burada da kesişim varsa şu C4 olabilir ya da D olabilir. Fark etmez. Onun bir önemi yok şu anda. 4'ü hallettim. Geldim 6'ya. 6'lar yazılmış zaten. 7'ye baktım. 7'ler yazılmış. Şimdi Neye bakmam gerekiyor benim? Kesişimde olan sayılardan bir tanesi 3. Yani demek ki D mecburen 3 olacak. Zaten başka sayı kalmadı. A ya da B'den biri de 3 olacak. Her hangisine yazdığınız bir önemi yok. A'yı 3 olduğunu kabul edelim. Daha sonra bana ne demişti? Şifrelerdeki rakamlar birbirinden farklı. Şimdi bakıyorum. 1 var, 2 var, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 8, 9 ve 0 yazabilirim. 8, 9 burada var. 8, 9'u buradan bir yere yazarsam şu kesişimdeki sayılardan bir tanesi 8 ya da 9 olacak. Demek ki 8 ve 9'u kullanamıyorum. O yüzden B'ye mecburen ne kaldı? 0 kaldı. Burası önemliydi bu soru için. O zaman hemen yazalım. A artı B demiş. 3 artı 0 bölü C artı D 4 artı 3, 3 bölü 7 cevabına ulaşabiliriz. 29. soruya geldim. Waffle seçiyoruz. Evet, Ömer waffle listesini yukarıdaki gibi işaretlemiş ama garson listeyi kaybetmiş ve rastgele bir waffle'ı Ömer'e getirmiş. İki meyve ve bir sostan oluşan waffle. Şimdi şöyle yapalım. Olasılık soruyor ya bana. İstenen durum bölü tüm durum. İstediğim durum tek bir durum zaten. Yani burada yukarıya bir yazmam gerekecek. Çünkü Ömer'in istediği tek çeşit waffle var. Aşağıya ne yazacağım peki? 5 tane meyve var. Bu 5 meyveden rastgele ikisini seçeceğim tüm durumlar için. Ve 3 tane sosum var. Bu 3 sostan da birini seçeceğim. Yani bu ne oldu? Yukarısı 1, aşağısı burası 10 çarpı 3'ten 30 oldu. Demek ki cevabım 1 bölü 30 geldi. Evet, geldik 30. soruya. Fonksiyon sorumuz var. Bakalım hemen. Şimdi f eksi g var ve g var. F2 6 demiş. Bakalım öyle miymiş gerçekten. Şimdi elimde f eksi g ve g varken f'i bulmamın tek yolu bunu böyle açık açık yazmak. Şuradan başlayalım yazmaya. Şimdi dikkat edelim. F eksi g 2'ye bakacağım. F eksi g 2 şuradaki fonksiyonda 2 nereye geldi? 3 burası. Yani f2 eksi g2 kaçmış? 3. G2 kaçmış? O da 3. O zaman burada g2 yerine 3 yazarsanız f2 ne geldi? 6 geldi. Birincisi gerçekten doğruymuş. F1 artı G1 10 diye soruyor şimdi. Yine aynısını yapalım. Bir F1 artı G1'i yazmaya çalışalım. F1'e baktım. F eksi G1'e baktım. Pardon. F1 eksi G1 kaç eşitmiş? 1'e. Bir de G1'e bakalım. G1 neye eşitmiş? Bakın burada 5'e. G1 yerine 5 yazarsak şu 5 oldu. F1 kaç oldu? 6. F1 artı G1 10 diyor. Hayır, 11 geldi. Bu yanlış peki. F3'e baktım. F3, F eksi G3'ü yazalım. F3 eksi G3. 3 verdiğimizde nereye gelmişiz? 4'e. Bir de G3'e bakalım. G'de 3 yazınca ne gelmiş? 2 gelmiş. O zaman buradan ne oldu? F3 6 oldu. G2'nin ben az önce kaç olduğunu bulmuştum? 3. 6 kere 3'ten buradan 18'de doğru geldi. O zaman doğru cevabım D şıkkı. Evet, bir dik üçgende iç açıortayların kesim noktasının dik olan köşeye uzaklığı 8 birim. Şimdi şurayı bir çizmeye çalışalım bakalım ne diyor. Şöyle bir dik üçgen çizdim. İç açıortayların kesişim noktası neydi aslında?
İç teğet çemberin merkeziydi değil mi? Şöyle bir iç teğet çember çizmeye çalışalım hemen. Böyle bir şey oldu. Şimdi şekil çok önemli değil, çok düzgün olmadı farkındayım ama oraya takılmayalım. Bu çemberin merkezi. Şimdi çemberde neydi? Teğetlere olan yarıçap buralar zaten ve bunlar dik olmuş oldu. Peki. Şimdi şunu biliyorum. İç açıortayların kesişim noktası burası. Bunun dik olan köşe uzaklığı 8 birim. Yani şurası 8'miş. Şimdi yalnız buralar 90 derece olmak zorunda teğet olduğu için. Şimdi bura 90, 90, 90. Buraya ne kaldı? Burası mecburen 90. Demek ki burada bir paralellik söz konusu zaten açılar aynı geldiğine göre. Şimdi şöyle yapalım. Şuraları bir R diye isimlendirelim. Burası R, R, R. Çemberin yarıçapı olduğu için. Burası R ise burası mecburen R oldu. Burası R ise burası mecburen R oldu. Dediğim gibi paralel geldi ve bu aslında bir kare oldu. Peki şurada bir ikizkenar dik üçgen var, bakın dikkat edin. R, R ve 8. Yani R kök 2 8 olmak zorunda. R buradan 4 kök 2 olmak zorunda. Bana ne soruyor? Bu noktanın hipotenüsü olan uzaklığı. Bu nokta burasıydı. Bunun hipotenüsü olan uzaklığı aslında R. Yani o da 4 kök 2 kadar olmuş oldu. Evet, geldik 32. soruya. ABCD karesinin y eksenine göre simetri alındığında hemen alalım. Şöyle bir şey geldi. Peki oluşan şekilde ABCD kare arasındaki en fazla uzaklığı soruyor bana. Şimdi şöyle yapalım. Şu köşe en uzak köşe nereye? Buraya. Ya da şu ikisini de alabilirdiniz, fark etmez. Ben şunu almayı tercih edeceğim. Bana bu uzaklığı soruyor. Bir de neyi biliyorum şu an? D'nin koordinatlarının 1'e 3 olduğunu biliyorum. Yani 1'e 3 neresi? Şurası 1 birim. Şu yükseklikte 3 birim. Yani karenin bir kenarı 3 birim aslında. Buralar hep 3, 3. O zaman y eksene göre simetrini alıyorsam aynısını buraya kopyalayacağım. Yani burası 1, burası 3 gelecek. Burası da 3 gelecek. Burası bir dik üçgen olmadı mı şimdi? Oldu gayet güzel. Bir kenarı 3. Şuradaki uzun kenarı 3, 6, 7, 8. Yani şurası 3, şurası 8. Bana burayı soruyor. Hemen yapalım Pisagor'umuzu. 8'in karesi 64. 3'ün karesi 9. Bunları topladım 73. X kare 73 ise x buradan kök 73 gelmiş oldu. 33. soruya geldim. Paralel kenar biçimindeki 12 tane eş tahta parçası düzlemsel olarak şekil 1'deki gibi birleştirildiğinde, düzgün altıgen şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde paralel kenar oluşuyormuş. Şimdi şekil 1'de iki nokta arası en çok uzaklık 4 birimmiş. İki nokta arası en uzun uzaklık burada şuranın tamamı aslında. Ya da böyle alın, fark etmez. Şimdi ben şunların her birine x, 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 x diyeyim. O zaman şu uzun kenarda 4x oldu. Yani şurası 4x kadar, şurası da 4x kadar. Yani en uzun uzaklık dediğim şey aslında neymiş? 8x. Kaça eşitmiş burası? 4'e. X buradan 1 bölü 2'ye. Peki şurası ne kadar? Burada 12 parça var. Yani 12 çarpı 12 tane x var. 12 çarpı 1 bölü 2'den burası 6 birim. Şuraya geldim.
Burası zaten 4x'ti. Yani 4 çarpı 1 bölü 2'den buranın uzunluğu da aslında 2 oldu. Şimdi peki burası bir düzgün altıgense şu açının ölçüsü kaç derece olmak zorunda? Burası kaç? 120 derece. Demek ki burada 120 derece. Pisagor'la olur, kosinüs teoremiyle olur. Hangisi işinize geliyorsa hemen ben şurada bir kosinüs teoremi uygulamak istiyorum. 6'nın karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 2 çarpı kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 idi. Bu neye eşit? X diyelim bu uzaklığa. X kare. Şurası x olsun. X buradan 2 kök 13 gelmiş oldu. 34. soruya geldim. ABCD paralel kenarın AB kenarı EF doğrusu üzerindeymiş. Peki EA'nın 9 olduğunu biliyorum. Burası x kadar, burası 4 kadar. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi burası x'i, şurası x. Sonra bir şuna dikkat edelim. Şurada bir kelebek var. Bu kelebekte x'e 9 oran varsa şöyle yazalım hemen. Ben şu parçaya xk kadar dersem bu parça 9K kadar olacak. Çünkü oran x bölü 9 gelmeli. Kelebekten dolayı paralellik var. Soru kendisi söylemiş. Aynı şekilde şuna bakacağım şimdi. Peki burası 9K. ADL BC paralelse birbirine burası 9K mecburen burası da XK olacak. Toplamları yine XK artı 9K gelsin diye bunu da yazdım. Aynı zamanda şöyle bir şey var elimde. Şuradaki kelebeğe bir dikkat edelim. Bu kelebekteki oranı bir yazalım. Şuradaki x bölü 4. Burada neye eşit? 9K ve XK var. O zaman oran 9K bölü XK'ya eşit olacak. Şuradaki K'lar birbirini götürür. Buradan ne geldi? X kare 36. Demek ki x 6 santim oldu. Geçtim 35. soruya. Yukarıda verilen dik üçgen şeklindeki ABCD kartonundan alanları 1, 4 ve 9 birim kare olan üçgenler kesilecekmiş. ABCD dik üçgenin dik kenarlarına paralel olacak şekilde kesilip atıldıktan sonra geriye kalan bölge yeşile boyanmıştır. Buna göre yeşile boyanan bölgenin alanı kaçtır? Şimdi şöyle bir şey yapalım hemen. Buranın alanı 1'miş ya. O zaman ben şu kenarları hemen şöyle kök 2'ye kök 2 desem. Alanı gerçekten 1 geliyor. Peki. Aynı şekilde buraya bakıyorum. Buraya ne diyeyim o zaman? 2 kök 2'ye 2 kök 2 diyeyim. Buralarda dik çünkü. Ve son olarak buraya ne diyeceğim? 3 kök 2'ye 3 kök 2 diyeceğim ki alanım 9 gelsin. Devam ediyorum. Şimdi şurası 2 kök 2, şurası kök 2. O zaman buranın tamamı kaç geldi? 3 kök 2. Burası 3 kök 2, burası 2 kök 2. Buranın tamamı da 5 kök 2 geldi. Peki büyük üçgenin alanı ne? 6 kök 2 çarpı şuradaki 6 kök 2 bölü 2 diyeceğim. Yani 36 geldi. Ben bu 36'dan neyi çıkartacağım? 1'i, 4'ü ve 9'u çıkartacağım ki yeşilin alanını bulayım. 35, 31, 9 daha çıkarttım. 22 birim gelmiş oldu. Geldik 36'ya. Ömer öğretmen matematik dersinde ABC ikizkenar üçgeninden KDE ikizkenar üçgeni oluşturma adımlarını öğrencilerine aşağıdaki gibi sıralamıştır. Oluşan KDE ikizkenar üçgenin tepe açısı 110 derece olduğuna göre BAC açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi şuranın ben ne olduğunu biliyorum. Burası 110. Şuralar zaten ikizkenardan oluşturduğum için burayı, buralar mecburen 35'e 35 ayrılacak. Hatta bu da ikizkenardı. Şurada gördüğünüz gibi. Buralarda 35 oldu. Zaten Z'den dolayı buralarda 35 diyeceğim.
Tamam, bunları yazdık. Ne oldu o zaman? Benim şu açımın ölçüsü kaç oldu? 70. Şu açım kaç oldu? 70. O zaman en başta benim BAC dediğim şey 70, 70, 140. O zaman tepeye ne kaldı? 40 derece kalmış oldu. Geçtik 37. soruya. Evet. ABC üçgenin kenar ortaylarının kesişim noktası hangi karenin içinden geçer diye soruyor. Kenar ortaylarının kesişim noktası neydi? Aslında ağırlık merkezi. Şimdi şöyle yapalım. Ağırlık merkezi biliyorsunuz kenara bir köşeye 2 birim uzaklıktaydı. Böyle de bir olayımız var. Ama önce şöyle bir kabaca çizmeye çalışalım. Şuranın tam ortasından geçtiğini farz ediyorum. C'den gelecek kenar ortayın. Şöyle bir şey bu buradan geçti. Bunu bir çizdim. Sonra B'den gelecek olan şurada bir yerde olacak. O da buradan geçti. Ve son olarak A'dan gelecek olan. Üçüncüyü zaten çizmenize gerek yoktu. İki tanesi bir yerden geçiyorsa üçüncüsü mecbur oradan geçecek. Ama gördüğünüz gibi zaten ikinci karenin içinden geçmiş oldu. Doğru cevabım B şıkkı geldi. 38. sorudayım. Şekildeki gibi bir P noktasında yere sabitlenmiş ip gergin bir şekilde tutularak bu ipe büyüklüğü önemsiz bir boncuk geçiriliyor. İpin konumu değiştirilmeden boncuk yerden 1,5 metre yükseklikte A noktasından serbest bırakılıyor. Şimdi ben ne biliyorum? Şurası 1,5 metre. PB arasında ne olduğunu söylemiş? 2 metre. Bu aslında 15, 20, 25 üçgeni, yani şurayı 0 olarak görebilirsiniz. Virgülü önemsemenize gerek yok. Bana diyor ki A noktasının yere en yakın olduğu nokta B ve PB 2 metre olduğuna göre boncuğun B noktasına en yakın olduğu zamandı zemine olan uzaklığı ne kadardır? Boncuğun B noktasına en yakın olduğu zaman demek boncuk şuraya bir yere gelecek. Bu da B noktasına aslında dik olan uzaklığı olacak. Yani boncuk şuradayken zemine ne kadar uzaklıktadır diye soruyor. Yani aslında benden şuradaki H'ı soruyor. Maviyle çizdiğim yeri soruyor. Şimdi peki şunu biliyorum. Hatırlarsanız eğer 15, 20, 25 üçgeni var. Şöyle diyorduk. Buraya 12 diyorduk. 12, 16, 20, 9, 12, 15'te sağlıyordu. Bunu tabii ki Öklit'ten, Pisagor'dan, işte yükseklik teoreminden farklı farklı yerlerden bulabilirsiniz. Ben işlem uzamasın diye bu şekli gösterdim. Bunu aklınıza tutmanızda fayda var. Bu şekil çok çıkar. Burada da aynısını kullanacağım işlem yapmamak için. Şimdi şurada kırmızı olan uzaklığın 1,2 olduğunu gördüm. Şuradakinin aynısı 12 santim gibi düşünün. Burası dikti zaten. O zaman burası ne oldu? 0,9. Şuraya ne kaldı? 1,6. Peki şimdi şuradaki üçgene bakalım hemen. Onu şöyle çizmek istiyorum. Şurası. Buradaki üçgende alandan gideceğim. Bu üçgenin alanı nedir aslında? 1,6 çarpı 1,2 bölü 2. Bu neye eşittir? Şu maviyle çizdiğim h çarpı taban uzunluğum 2 bölü 2. H'ı da buradan daha rahat bulacağımızı düşünüyorum. Hemen işlemleri yapalım. Şu ikiler gider zaten. H buradan ne gelir? 0,96 metre. O da 96 santim gelmiş oldu. Evet, 39. sorudayım. Bana ne diyor? Defterin kapağı 90 dereceyken dikdörtgenin alanı 60 kök 2'ymiş. Şimdi şurası 90 derece ya. Ben şuraya x diyeyim. Şuraya x diyeyim. Şuraya da y diyelim.
Burası 90 derece ise şu ABCD dikdörtgeni dediği şurası ya. Şurayı tekrar çizelim. Burası ne oldu? X kök 2 oldu. Peki dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım ben buradan? X kök 2 çarpı y 60 kök 2'ye. O zaman ne geldi buradan? X çarpı y kaçmış? 60. Bu bir dursun. Şimdi bu sefer bana diyor ki şuradaki açı 90 değil de 60 derece olsaydı. Şimdi burası x, burası x. Burası 60 derece olsaydı buradaki x kök 2 yerine ne yazacaktım? X, x ve ortadaki açı 60. Yani aslında bu bir eşkenar üçgen belirtecekti. Burası x olacaktı. Alanı nasıl bulacaktım? Bu kenarım, kısa kenarım x olacaktı. Uzun kenarım hala sabit y. Yani alanım x çarpı y olacaktı. Ben az önce x çarpı y'nin 60 olduğunu gördüm. Demek ki doğru cevabım 60 santimetre kare gelmiş oldu. Ve son sorumuzdayız. Emel boyama kitabında bulunan A, B, B, C onlar da 10'a eşitmiş. C, D de 4'e eşitmiş. Bu dik yamuk şeklindeki bacanın tamamını boyamak istiyor. Şimdi şuradan bir başlayalım. Ne biliyorum? Burası 4'müş. O zaman buraya ne kaldı? 10. Buraya 8 kaldı. Demek ki burası da 8'miş. Şimdi bana ne diyor? Emel boyası yetmediği için bacanın KBCL yamuğu şeklindeki bölgesini şekil 2'de görüldüğü gibi boyayabilmiştir diyor. Ne kadarını boyayamamıştır diye soruyor. Şimdi şöyle bakalım. Şuranın ben kaç olduğunu buldum az önce. Burası 8'miş. Burası 4 ise buraya ne kaldı? 2. Buranın tamamı 10 ise buraya ne kaldı? 3. Yani ben aslında şuranın alanını bulacağım. Bu da bir dik yamuk. Hemen yapalım. Üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yükseklik. Yani burası 5 bölü 2 çarpı 8'den alanım kaç geldi? 20 birim kare gelmiş oldu. Doğru cevabım C şıkkı. Evet arkadaşlar, Supara Yayınları'nın beta TYT denemesinin çözümlerini böylelikle bitirmiş bulunuyoruz. Daha sonraki denemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.